Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere Rus ruleti oynuyoruz. Çok mutluyum. Sanki birazdan kafama mermi yemeyecek gibi çok mutluyum. Ee, o zaman hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. İlk önce ayarlardan Türkçe dil desteği var mı? Var mı Türkçe dil desteği? Çok oyunculu modu da gelmiş bu arada oyuna. Güzel. Ben önceden oynadığımda ne Türkçe dil desteği ne de çok oyunculu vardı. Önceden oynadım ben bu oyunu. Ve ne oldu biliyor musunuz? Kazandım. Evet, ben kazandım. Vallahi kazandım ya. Bir daha kazan, bak bir daha kazanacağım. İlk önce yürüyoruz. Oyunun bu. Ama müzik çok fazla hocam ya. Oy, tekme atarak giriyoruz tekrardan. İmzalayalım. Ne olabilir ki en fazla?
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Oo. Üçüncü aşamayı da geçince herhalde biz para kazanıyorduk. Öyle hatırlıyorum ben. İki boş, bir dolu. Tamam. Tipe bak tipe. Dişlere bak. Ben buna mermi atsam da ölmez ki bu şimdi hocam. Şu tipi görmüyorsunuz mu? Çifte. Şimdi iki tane geldiyse şimdi ne olabilir burada? Düz mantıktan ilerleyeceğiz. İki boş bir dolu. Yani başa boş gelme olasılığı çok fazla. O yüzden kendime sıkıyorum. Yanlış tahmin etmişim. Neyse bir şey olmaz. Ee, dokuz canımız var. sekizi kaldı. Kedi olduğumuz için. Yap. Geri zekalı. <laughs> Oğlum iki tane boş vardı lan zaten. Oyunu takip etmiyor mal. Ay ay. Oğlum biz buna gerçi her türlü alırız ya. Hiç zorlanmayız. Görmüyorsunuz mu şunu? Boş şeyi kendisini bana sıkıyor. üç dolu iki boş. Hmm. Niye bu karıştırdı? Ben karıştırmak istiyorum. Belki bu piçlik yaptı. Şimdi üç tane dolu iki boş. Hmm. Başa kesin boş gelmiştir. Kendime sıkıyorum. Hoş bulduk, hoş bulduk. Tamam, bu, bu sefer alacağım. Az önceden belki ters psikoloji yapabilir gibi düşündüm. Ama yapmadı. O yüzden kaybettik ama bu sefer kaybetmeyeceğim. Merak etmeyin. Şimdi az önce ne oldu? İlk başta dolu geldi ama şimdi boş gelecek. Neden? Bu sefer çünkü ona sıkacağıma inanıyor. O yüzden kendime sıkacağım tekrardan. Hmm, ne oldu? Yemedim he. Yemedim. Şimdi dolu. Şimdi dolu. Ne oldu lan, ne oldu? Tipin yamulmuş lan, ne oldu? He. Evet, önceki oyundaki mallığı yok burada. Biraz zekileşmiş. üç gerçek fişek, iki kuru sıkı. Tamamdır.
Şimdi. Hmm. Az önce ne oldu? İlk başta dolu geldi. Şimdi yine dolu gelir. Önceki el şey yaptım ya. Ya dedim ben dedim dedim. Oyunu okuyorum ben ya. Oyunu oku. Ben neyim ben baba? İkinci aşamaya geçtik. İlginç hale getir. Nasıl getireceksin? Tövbe estağfurullah, tamam. Nasıl bir eşyadan bahsediyor? He, tamam. Bir an korktum. Gazoz ne yapıyordu? Sıra mı atlıyordu? Tamam. Bir gerçek, bir kuru sıkı. Şimdi bıçak iki, iki fazla hasar veriyordu diye hatırlıyorum. Çifteyi çeker. Mevcut şeyi çıkartır. Bunu yapalım. Büyük ihtimal dolu gelecek ama olsun. Aynen öyle, dolu geldi. Ama ben kendimi riske atmak istemiyorum çünkü bıçağı var. Eğer bunda kendime sıksaydım, yani boş gelseydi her türlü bana iki, iki kere vuruyordu, öyle söyleyeyim size. Bıçak geldi, güzel. Bir, bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bir tane daha bıçak geldi, güzel. İki gerçek fişek, iki kuru sıkı. Müzik de iyi ha. Ulan hiç de içimden gelmiyor ama kendime sıkmak. Oo. Yaşıyorum lan. Keşke bıçakla kesseydim ya. Oy, bendeki bu şans ne lan böyle? üçte üç gidiyorum he. Ne oldu, bir kudurdun he? Ne oldu? Ha, gazozunu iç, gazozunu. Lan boş geldi. Allah kahretmesin. İki canımız gitti arkadaşlar. Oh, bir de can yenileyecek. Boku yedim. Olsun olsun. Şok verdiler bana en azından, öyle düşünelim. Şimdi yeni eşyaları alıyoruz. Oğlum bu ne ya? Gazozla bıçak dışında hiçbir şey vermiyor. Elinizde mi yok?
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok.
Bir gazoz içelim. Hayvan gibi var sonuçta. Allah kahretmesin. Bir tane daha gazoz içelim. Lıkır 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 lıkır. Bir tane daha dolu geldi. Bir tane daha içelim. Bütün mermileri harcayacağım galiba böyle. Hmm.
Hmm, kesin dolu, kesin dolu. Net dolu. İki dolu bir boşsa bir tane daha doldur. Hep böyle olur çünkü. Mesela sınav, bak dedim ben. Sınavlarda da iki tane A gelirse üçüncüsü kesinlikle C şıkkıdır. Böyle yaptım L G S'yi ben. Büyüteç, güzel büyüteç. İçine bakabiliyorduk silahın. Güzel, canımızı yenileriz. Tamam. üç dolu üç boş. Oo, adama kelepçe geldi, fantezi eşyası. Şimdi bir tane canımızı yenileyelim şöyle. Güzel. üç canımız oldu. Ee, şunun içine bir bakalım. Boş. Boş. Şu oyunun da bir grafik şeylerini yapamadılar ya. Bay bay. Tamam. Şimdi bir tane daha boş olma şansı var. O yüzden kendime sıkıyorum. Boş. Bu net boş. Dedim ben. Şimdi kesin dolu gelecek. Neden? O bir hile gibiyim ya. Ben neyim ya? Neyse. Şimdi kesin dolu gelecek. Neden? İki boş bir dolu. Hep böyle olur. Düz mantık. Dedim ben. Oyunu okuyorum be. Nihayet mücadelenin son aşamasına geldik. Gelelim. Artık defibrilatör. Hocam benim kelime sözcüğüm o kadar geniş değil ya. Yaşamın ve ölümün kıyısına dansa başladık artık. Oo, bu ne hocam? Tahmin ettiğim şey. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kişi başı dört eşya. Güzel. Bir buraya bir şuraya güzel bir diziliş yap. Bu ne kanka, Sherlock Holmes muyum ya? Bu kadar büyüteçi ne yapayım ben? Allah Allah. Adama gelen eşyalara bak, bana bak. İki, biliyorum ne yapacağımı. İki boş bir dolu geldi bu arada. Adama kelepçe gelmiş, gazoz gelmiş, can yenileme gelmiş, büyüteç gelmiş. Bana üç tane büyüteç, bir tane can yenileme gelir zaten. Bak şunun içine ya. Boş. Kendimize sıkacağız. Ee, büyüteçleri dikkatli harcamam lazım. Sonuçta çok fazla var aslında da yani. Ne olur ne olmaz. Şimdi bir dahakine gelmez falan. Sıkacağım. Oo tamam. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Büyük ihtimalle canını yenileyecek şimdi. Aynen öyle. İç iç. İç, ben o canı bir daha alacağım, merak etme. Sık kendine, sık. Tamam. Yeni eşyalarımızı alalım. Büyüteç çıkmasın artık. Kelepçe.
Kelepçe. Gazoz. Tamam. Büyüteç stoğumuzu yeniledik. dört boş, dört dolu. Güzel. dört boş, dört dolu. Şimdi içine bir bakalım şunun. Dolu geldi. Şimdi ne yapacağız hemen göstereyim size. Kelepçeliyoruz adamı. Yanlış anlaşılmasın yani. İkinci roundda da oynayamasın diye kelepçeliyoruz. Adama bir kere sıkıyoruz. Tamam, sıktık. Sinirlendi bak bak. Bak kuduruyor arkadaşım bak. Ee, haydi ne güzel olurdu ya. Patlasın. İşte bu be. İşte bu. Ne oldu la, kendinden patladı. Ee, ne oldu, kendinde patladı değil mi lan? <laughs> Şöyle bir bakalım hocam içinde ne var. Boş geldik. Keşke bakmasaydım. Çok mallık yaptım ama olsun. Neyse. Neyse neyse neyse. Hiçbir şey olmaz. Canımızı yeniledik. Kendimize sık... Bir dakika. Aynen kendimize sıkacağız. Sıkıntı yok. Keşke düşünüp oynasaydım ya. Neyse bir şey olmaz. Çok fazla neyse dedim. Lütfen söylemeyin bana. Büyüteç, büyüteç, kelepçelerden kurtul. Dostum seninle çok kötü şeyler yapacağız şimdi. Ee, iki boş, üç dolu. Seni ben bir kelepçeleyeyim mi ya? Kelepçeliyim, kelepçeliyim gel. Şimdi bir büyüteçle bakalım hocam şunun içine. Dolu geldi, güzel. Sıkalım sana. Güzel. Patlattık adama yani silahı. Güzel, canı gitti. Şöyle yapalım. Adama el bırakmayalım. Umarım dolu gelir. Tamam, güzel. Şimdi üç tane üst üste koymazlar doluyu. Şöyle kendime sıkacağım o yüzden. Koyarlarmış. Tamam. Umarım sen de kendine sıkarsın. Güzel. Bir ona, bir bana, bir ona daha. Üç tane gitti, bir tane var şu anda. Neyse. Oğlum. Bak iyi yerlere gitmiyor oyun. Oyun yapma oyun. Oh tamam. Tamam. Bana bu kadar kelepçeyi niye veriyor? Bir şey mi ima etmeye çalışıyor? Anlamadım.
dört dolu üç boş geldi. Seni ben bir kelepçeliyim, o kadar var sonuçta. Keşke soldakini alsaydım ya. Buradaki güzel duruyordu dörtlü gene. Ben canımı bir yenileyim. Şöyle. Tamam. İkimizin de canı full. Bu oyun böyle giderse bir yere varmayacak ama onu söyleyeyim şimdiden. Dolu geldi. Bir daha sıkalım. Güzel, güzel. Şimdi oyun az önce üç tane üst üste dolu verdi. Bir daha yapmaz onu. Neden? Onu tahmin edebiliriz çünkü. O yüzden kendime sıkacağım. Olsun, olsun. Ben tahmin yeteneğime sokayım. Kelepçeleme be hocam ya. Kesin dolu değil mi? Oğlum doluysa niye beni kelepçeliyorsun? Fantezin mi var ama? Yapma ya. Yapma. Yapma. Lütfen boş. Oh. Ben de seni kelepçeliyorum. Böyle bir yere varamayız hocam. Bir sen kelepçeliyorsun, bir ben kelepçeliyorum. Şimdi kaç tane sıktı bana? Canım fulldü. Benim üç, bir, iki tane sıktı bana. Bir tane zaten çıktı. Şu anda boş kaldı. Ama bir tane büyüteç ver ya. üç, dört, beş. beş dolu, üç boş. Oyun müzik falan da bir değişti şu anda. Kes şunu bıçakla sık adamı. Ciddileşme vakti geldi. Sık bakalım. Bir kez daha bıçakla sıkacağım. Umurumda değil. Sık. Oh tamam. İki canını götürdük en azından. Can yenilemesi var mı? Var bir tane. Kanka sana kaç tane geliyor? Oyun bunu tutuyor ya. Allah Allah. Arkadaşlar galiba öldük. Dolu çıkarsa oyun gitti.